Arkadaşlar, Citroen C3 AİRCROSS aracımız 4 gün önce 6000 kilometrede AdBlue takviyesi yaptığımız halde AdBlue arızası verdi. Ve görmüş olduğunuz ekranda ayıraç hatası ibareli bir yazı çıktı. AdBlue takviyesi yaptık. Bu yazı gitmedi. Servisten randevu aldık. 4 gün sonra servise gitmeden önce araçtaki AdBlue arızası kendi kendine gitti. Ama biz yine de servise gittik. Böyle bir sorun olduğunu ve servise gelmeden bir gün önce bu sorunun kendiliğinden AdBlue takviyesi yaptıktan sonra kendiliğinden ortadan kalktığını söyledik. Servis aldı aracımızı, bilgisayara koydu, makineye koydu. Herhangi bir arıza tespit edemedi. Daha sonra servisteki yetkilinin bana verdiği bilgi, muhtemelen AdBlue takviyesi yaptığımız ilk anda AdBlue deposundaki sensörün bunu göremediği, daha sonra bu 4 gün içerisinde yaklaşık bir 100 kilometre 150 kilometre civarında yaptık. Bu sorunun kendi kendine gittiğini, sensörün daha sonra AdBlue'yu gördüğünü, şu an için arabada herhangi bir sıkıntı olmadığını söyledi. Eğer sizler de böyle bir sorunla karşılaşırsanız mutlaka yetkili servise müracaat edin. Benim sorunum kendiliğinden ortadan kalktı. Serviste de bilgisayar sonrası herhangi bir sıkıntının olmadığını söylediler. Yine de yetkili servise başvurulması önem arz ediyor. Bazı internet sitelerinde yorumlarda AdBlue deposunun değişmesi gerektiği, aküden bunun kaynaklanabileceği, çeşitli sorunların giderilmesiyle ilgili çeşitli çözüm yolları söylemişler ama ben bunlara çok katılmadım. Yine de yetkili servise müracaat ettim. Sorun kendiliğinden gitti halde yetkili servis baktı. Herhangi bir sorunla karşılaşmadığını söyledi. Şu anda aracımız 6145 kilometrede, herhangi bir sorunumuz yok.